Gökyüzüne nasıl ulaşırım? Daha çok yemimiz var civcivler. Dur bekle, sana da yem vereyim. Çok yüksektesin, yetişemiyorum. Azıcık aşağı gel, sana yem vereceğim.
Aa. Niloya ne yapıyorsun öyle?
Zıplıyorum abi, gökyüzüne ulaşmaya çalışıyorum.
<laughs> Niloya, gökyüzüne zıplayarak ulaşamazsın.
Salıncak! Gökyüzüne ulaşıyorum. <laughs> Kuşlar, yakalayacağım sizi. <laughs> Daha hızlı. Daha hızlı. Of, olmuyor. Abi, Mete, abi.
Ne oldu Niloya?
Beni sallar mısınız? Biraz daha yükseğe çıkarsam gökyüzüne ulaşacağım.
<laughs> Niloya, gökyüzüne salıncakla ulaşamazsın.
Lütfen.
Peki Niloya, geliyorum.
Teşekkür ederim abi. Daha hızlı, daha hızlı.
<laughs>
Şimdi ulaşacağım gökyüzüne. Az kaldı.
Murat, yavaş, çok hızlandı.
Az kalmıştı abi. Neredeyse yakalayacaktım gökyüzünü.
Niloya olmuyor işte, ulaşamadın.
Niloya bence vazgeç. Gökyüzüne ulaşamazsın, bu imkansız.
Ulaşırım. Göreceksin. Ulaşacağım. Ağaç. İşte buldum. Bakın artık yerde değilim.
Ama gökyüzünde de değilsin.
Şimdi çıkacağım. Görürsün. Az kaldı. Kuşları yakalayacağım.
Niloya bence daha fazla tırmanma. Sonra inemezsin.
Evet Niloya, olmuyor işte, in aşağıya.
Heh, azıcık daha tırmansaydım ulaşacaktım gökyüzüne.
Niloya bu imkansız.
İmkansız değil. Gökyüzüne ulaşacağım. Kuşları yakalayacağım, göreceksiniz.
Nasıl ulaşırım gökyüzüne? Bir yol var mı bilmiyorum. Kuşlar gibi uçmak, gökyüzünde dolaşmak istiyorum. Kuşlara yaklaşmak, bulutları okşamak istiyorum. Kuşlar gibi uçmak, gökyüzünde dolaşmak istiyorum. Kuşlara yaklaşmak, bulutları okşamak istiyorum. Nasıl ulaşırım gökyüzüne? Kuşlar gibi uçmak istiyorum.
Size gökyüzüne nasıl ulaşılır göstereceğim. Bakın.
Hı?
Aa, uçurtma.
Uçurtma.
Bekle beni gökyüzü, geliyorum. Başardım. Gökyüzündeyim.
Bu hiç aklıma gelmemişti.
Tebrik ederim Niloya. Gerçekten başardın.
Merhaba kuşlar.
<laughs> Niloya ben de gökyüzünde oynayabilir miyim?
Tabii al oyna.
Ben de oynayacağım.
Sırayla. Hapşu.
Şimdi seni yakaladım. Al bakalım.
<laughs> Atamadın ki. Şimdi vuracağım seni.
Kartopu geliyor. Al bakalım. Ah, görürsün sen. Vuramazsın ki.
Al bakalım.
Elif kaçma.
Ya Elif'in haline bak.
Al bakalım. Oh, görürsün sen.
Ben de karla oynamak istiyorum. Hapş! Kardan adam yapmak istiyorum.
Kaçamazsın. Vuracağım seni. Saklanmasana. Gördüm seni Mine.
Dışarı çıkamıyorum ama camı açarsam karı odama getirebilirim.
Al bakalım.
Odamda kar yağıyor. <laughs> Kar evime geldi.
Elif kaçma.
Oh!
Kim attı bu kartopunu?
Al bakalım.
Ah! Al bakalım.
Kardan adam yapacağım. Hapş!
Niloya?
Anne!
Çok yaşa tatlı kızım. Henüz iyileşmedin, soğukta kalmamalısın.
Anne ben de kartopu oynamak istiyorum. Hapş! Karda oynamayı çok seviyorum.
Bunun için önce iyileşmen gerekiyor. Evde biraz daha kalıp dinlenmelisin.
Ama canım çok sıkılıyor.
Evde de oynayabileceğin birçok oyun var. Bence biraz denersen bu oyunları bulabilirsin.
Merhaba Tosbik. Beni biraz gezdirir misin? Hadi bizi karlı tepelere götür. Üzgünüm tatlı bebek. Hasta olduğum için karlı tepelere gidemeyiz. Evde kalmalıyız. Dünyanın en hızlı uçağı geliyor.
Gördüm seni Mete. <laughs> Geliyor kartop geliyor.
Ben de karla oynamak istiyorum. Buldum. Bu defa karı gerçekten evime getireceğim.
Kar yağıyor lapa lapa, tepeler doldu bembeyaz karla. Ben de oynamak istiyorum, havuç burunlu kardan adamla. Ha ha hapşu! Çok yaşa Niloya, çok yaşa. Biraz fazla kaldım soğukta, şimdi benim dinlenmem lazım. Arkadaşlarımın hepsi sokakta, ben de şimdi yataktayım. Ha ha hapşu! Çok yaşa Niloya, çok yaşa. Ha ha hapşu!
Çok yaşa Niloya, çok yaşa.
Niloya, kızım, bak sana tarhana çorbası yaptım. Bu da ne böyle?
Merak etme anne. Bu gerçek kar değil. Hepsi pamuk ve köpükten.
Bu defa kışı odana gerçekten getirmişsin.
Hastayken evde oynayabileceğim en güzel oyun buydu.
Artık hapşırmadan konuşabiliyorsun.
İyileşiyorum, değil mi anne?
Yarına hiçbir şeyin kalmaz inşallah.
Yani yarın kartopu oynayabilir miyim?
İyileşirsen neden olmasın?
Bir an önce yarın olsun istiyorum. Hemen uyumalıyım.
Ama önce çorbanı içmelisin.
Hmm, bayılırım tarhana çorbasına. Hikaye.
Ah. Ay aman dizlerim.
Bitti mi babaanne? Ne zaman yeriz aşureyi?
Henüz pişmedi. İyice kaynaması gerekiyor.
Babaanneciğim, aşure pişene kadar bana bir hikaye anlatır mısın?
Niloyacığım, ben biraz yorgunum. Bugün hikayeyi sen anlatsan olur mu?
Ben mi?
Evet. Bize güzel bir hikaye anlat. Tüm yorgunluğumuzu alsın.
Öyle ya, hep babaannen mi anlatacak?
Hikaye anlatmaya bayılırım. Hemen anlatacağım.
Hikayeni çok merak ettim Niloya.
Şimdi anlatacağım hikayeyi. Hikaye, hikaye. Şimdi bulacağım.
Ne yapıyorsun kızım?
Hikaye bulmaya çalışıyorum babaanne.
Haklısın yavrum. Hikaye bulmak kolay değil.
En iyisi ben bahçeye çıkayım. Belki orada bulurum.
Sen bilirsin kızım.
Gel Tospiş.
Niloya ne yapıyorsun?
Hikaye bulmaya çalışıyorum Mete. Babaannem bana güzel bir hikaye anlatmamı istedi. Ama anlatacak bir hikaye bulamıyorum.
Hikaye anlatmakta ne var ki? Çok basit bir iş. İstersen ben sana bir tane anlatırım.
Çok sevinirim Mete. Hadi bana bir hikaye anlat.
<coughs>
Sen de bulamadın değil mi?
Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Belki zıplarken aklıma bir şey gelir.
Ben de zıplayayım o zaman.
Benim aklıma hiçbir şey gelmedi.
Benim de gelmedi.
Niloya bence vazgeçelim. Hikaye bulmak çok zor.
Vazgeçemem Mete. Babaanneme anlatacağım dedim.
Ne anlatacaksın bakalım?
Baba! Babaannem bana bir hikaye anlat dedi. Ama ben hikaye bulamıyorum. Babaannem hikayeleri nereden buluyor biliyor musun?
Hmm, bence yaşadığın olaylara ve etrafına dikkatlice bakmalısın. Birbirinden ilginç hikayeler bulabilirsin.
Canım babacığım, çok teşekkür ederim.
Köyde küçük bir kız yaşarmış, bir de kaplumbağası varmış. Bazen nehirde yüzer, gökyüzünde uçarmış. Kırlarda, bahçelerde, Mete ile abisiyle her gün başka bir hikaye mutluluktan uçarmış. Gökyüzünde güneş sımsıcak bakarmış. Köylerinden geçen nehir bir başka akarmış. İşte benim hikayem bu, başka hikaye bilmem ben. İşte benim hikayem bu, başka hikaye bilmem ben.
Babaanne, anne, benim bir hikayem var.
Hmm, demek buldun sonunda.
Çok merak ettim. Hadi hemen anlat.
Bir zamanlar nehir kenarında küçük bir kız yaşıyormuş. Bu kızın çok tatlı bir babaannesi varmış. Babaannesi hem çok güzel hikayeler anlatıyor, hem de nefis aşure yapıyormuş. Bir gün babaannesi küçük kıza demiş ki, hadi bana bir hikaye anlat. Ama hikaye anlatmak öyle kolay mı? Anlat denilince anlatılır mı? Küçük kız başlamış hikaye aramaya. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sonunda çok yorulmuş. Öyle yorulmuş ki ayakları ağrımış. Ama bu kadar yorulmasına değmiş. Çünkü babaannesini çok seviyormuş. O hikayelerin en güzeline layıkmış. İşte hikayem.
Bugüne kadar dinlediğim en güzel hikaye. Canım torunum benim.
Canım babaannem.
Tüm yorgunluğum gitti.
Aşureleri dağıtmam için bana kim yardım etmek ister?
Aşureleri dağıtma zamanı. Bekleyin komşular, biz geliyoruz. <laughs> <laughs> Yalnız Mete. Mete hadi gel oynayalım.
Niloya ben bugün oyun oynamayacağım. Biraz yalnız kalmak istiyorum.
Demek yalnız kalmak istiyorsun. Peki Mete sen bilirsin.
Ne yapıyorsun Niloya?
Seni yalnız bırakıyorum Mete.
Biraz uzakta durman gerekiyor Niloya. Böyle yalnız kalamam.
Peki. Şimdi yalnız mısın Mete?
Hayır Niloya, hala yalnız değilim. Daha uzağa gitmelisin.
Peki ben de daha uzağa giderim o zaman. Mete beni duyuyor musun?
Evet Niloya, duyuyorum.
Şimdi yeterince yalnız mısın?
Hayır Niloya, hala yalnız değilim.
Mete şimdi yalnız mısın?
Hayır Niloya, değilim.
Ama Mete yalnız olman için daha ne yapabilirim bilmiyorum.
Seni görmemem gerekiyor.
Mete seni görmezsem yalnız olup olmadığını nasıl sorarım?
Niloya yalnız kalabilmem için seni görmemeliyim. Sesini de duymamalıyım.
Peki Mete anladım. Tospiş çabuk saklan. Mete seni görürse yalnız kalamaz.
Niloya ağacın arkasında olduğunu biliyorum. Tospiş seni de görüyorum. Hala yalnız değilim.
Mete yalnız kalmak istiyor. Ama ben onu nasıl yalnız bırakacağımı bilmiyorum. Hem Mete benim arkadaşım. Onu yalnız bırakmak istemiyorum ki. Mete ile oyun oynamayı çok seviyorum.
Benim canım arkadaşım, ne zaman istersen senle oynarım. Yalnız kalmak istersen eğer uzaklaşamam fazla, seni merak ederim. Ne zaman istersen seninle oynarım, ne zaman istersen yalnız bırakırım ama fazla uzaklaşamam. Ne zaman istersen seninle oynarım, ne zaman istersen yalnız bırakırım ama fazla uzaklaşamam. Çünkü sen bana
Tosbiş gizlen, Mete geliyor. Şş, keçi yapma, yakalanacağız yoksa. Keçi git buradan. Hii, Mete geldi.
Keçi, Niloya'yı gördün mü?
Şşş.
Niloya neredesin?
Hii, Mete beni arıyor.
Yalnız kalmayı hiç sevmedim. Niloya neredesin?
Hemen ağaçtan inmeliyim. Mete beni arıyor. Nereye gitti ki şimdi? Mete!
Niloya neredesin, yoksa bana küstün mü?
Mete buradayım.
Niloya!
Yalnız kalmak istiyorsan gidebilirim.
Hayır Niloya gitme. Artık yalnız kalmak istemiyorum.
İşte buna çok sevindim. Neden yalnız kalmak istedim bugün Mete?
Babam değirmende hep yalnız çalışıyor. Ama hiç sıkılmıyor. Ben de denemek istedim. Ama yalnız kalmak hiç eğlenceli değilmiş.
Merak etme Mete. Zaten hiç yalnız değildin. Seni hep uzaktan izledim. <laughs>
Niloya, beni hiç yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim.
Bir şey değil Mete. Arkadaşlar böyle günler içindir. <laughs> Tren. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Makinist Tosbik amca, daha hızlı, daha hızlı. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf.
Niloya, kızım.
Çuf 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 çuf. Trenimiz istasyona yaklaşıyor. Çuf. Efendim anne.
Kızım, rica etsem bu örtüyü Fatoş teyzene götürebilir misin? Benim çok işim var.
Anneciğim, sana yardım etmeyi çok isterdim ama trencilik oynuyorum.
Hmm. Niloya, neden treninle yük taşımıyorsun?
Yük mü?
Evet, bu örtüyü treninle taşıyabilirsin. Böylece hem trencilik oynarsın hem de örtüyü Fatoş teyzene götürebilirsin.
Bu harika bir fikir anne. Hemen trenimi hazırlamalıyım. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf.
Niloya, trencilik mi oynuyorsun?
Evet Mete, hadi sen de gel.
Tamam. Ayşecik bak, trencilik oynuyoruz.
Çuf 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 çuf
Çuf çuf çuf çuf.
Çuf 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 çuf.
Çuf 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 çuf. Ayşecik tren kaçıyor, çabuk ol.
Sen git. Çuf çuf
çuf çuf çuf çuf çuf çuf çuf çuf çuf çuf çuf çuf çuf çuf çuf çuf çuf çuf çuf çuf.
Niloya, Mete, biz de oynayabilir miyiz?
Elbette. Trenimizde herkese yetecek kadar yer var.
Çuf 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 çuf.
Ay,
çok yoruldum. Bu trende oturmak için yer yok mu?
Koltuklar. Haklısın Elif, trende koltuk olmalı. İşte koltuklarımız.
Çuf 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 çuf.
Trencilik mi oynuyorsunuz?
Çuf çuf. Evet abi.
Çuf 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 çuf.
Sen de
Çuf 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 çuf
Evladım ben çok yaşlıyım. Ayakta duramam.
Çuf çuf çuf. Yaşlı amca buraya oturabilirsiniz.
Teşekkür ederim evladım.
Benim de yanımda çocuk var. Çocuklu insanlara yer verilir.
Buraya oturabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Çuf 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 çuf
Trenimiz çok hızlı gidiyor.
Çuf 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 çuf. Trenin camından bakmak çok eğlenceli.
Çuf çuf çuf. Çuf.
Aa, tren durdu.
Sayın yolcularımız, makinistimiz Tosbik amca uyarıyor. Lütfen güvenliğiniz için camdan sarkmayınız. Tren hareket halindeyken kapıları açmaya çalışmayınız.
Çuf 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 çuf. Trenimize bineriz, çuf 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 gideriz. Dağların içinden, tünellerden geçeriz. Trenimize bineriz, çuf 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 gideriz. Nehirlerin üstünden, köprülerden geçeriz. Trenimize bineriz, çuf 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 gideriz. Birlikte olunca biz daha çok eğleniriz. Makinist Tosbik amca durma hiç, sür yol boyunca. Yolculuk ne kadar hoş tüm arkadaşlar yanında. Makinist Tosbik amca durma hiç, sür yol boyunca. Seyretmek ne güzel sevdiklerimle bir arada.
Niloya, ben de seni bekliyordum. Nerede kaldın?
Fatoş teyze, trenimiz gecikti biraz.
Öyle mi? <laughs>
Ama sonunda örtüyü size ulaştırdık. Buyurun.
Çok teşekkür ederim Niloya. Bak, ben de size kurabiye yapmıştım.
Kurabiyeye bayılırım. Harika.
<laughs> Ben de alayım, ben de.
Harika. Kurabiyeler nefismiş. Trenimiz yeniden kalkıyor. Herkes yerine.
Çuf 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 çuf.